Aysel nerede? Aysel!
Yukarıda Halitcan'ın yanında.
Yıldız, sen neredesin? Arıyoruz, telefon kapalı, merak ettik seni. Ha, ne oldu? Yıldız, ne oldu Yıldız? Ha, iyi misin?
Değilim.
Ne oldu?
Babanızdan boşanıyorum.
Ne?
Ne oluyor?
Kendisi anlatsın size. Ben eşyalarımı toplayacağım.
Yıldız nereye? Buraya gel, buraya, buraya, buraya. Odaya geç, konuşacağız seninle.
Ya senin hala bana seslenmeye yüzün var mı ya?
Ya bir şey anlamadan, dinlemeden karar verme.
Neyi anlayacağım ben? Ben seni niye dinleyeyim ya? Kendi gözümle gördüm zaten. Bir de kadına ev tutmuşsun.
Ne kadın ya?
Yok öyle bir şey.
Zehra baban Leyla ile beraber ona da evini açmış.
Ya ev tutmadım. Kıza yardım ettim sadece.
Halit sus.
Ya Yıldız, anlamadan dinlemeden konuşma. Geç odaya, konuşacağız seninle.
Baba bu doğru mu?
Yok öyle bir şey oğlum, uyduruyor sadece.
Doğru Erimcim. Ben onların aşk yuvalarından geliyorum şu anda. Resmen beraber baban Leyla ile.
Ne demek aşk yuvası ya? Saçmalama.
Benim senin yalanlarına karnım tok. Bari çocuklarına yalan söyleme. Ben ve Halitcan bu akşam bu evden gidiyoruz.
Sen hiçbir yere gidemezsin, anladın mı?
Bak bakalım gidebiliyor muyum, gidemiyor muyum?
Hadi görelim bakalım.
Baba.
Ya çocuklar yok öyle bir şey. Yıldız!
Şimdi babam Yıldız aldatıyor muymuş?
Hem de Leyla'yla.
Gerçekten benim beynim çatlayacak artık bu evde.
Yıldız gider mi ya?
Halitcan'ı da alacağım diyor. Babam izin vermez ki buna.
Ama çok kararlı görünüyor.
Artık bekleyip göreceğiz.
Ben bir yukarı çıksam mı yanlarına acaba?
Hayır.
Hayır bekle.
Getir diyorum.
Ne yapıyorsun? Çık bakayım odadan. Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Çekil önümden.
Beni bir dinle. Bir dinle, yeter artık. Sana söylüyorum.
Ben seninle konuşmuyorum Halit. Hiçbir dediğini de dinlemeyeceğim. Çocuğun önünde kavga etmek istemiyorum. Beni delirtme.
Ya anlamadan dinlemeden neyin kararını veriyorsun sen? He? Sen gecenin bu saatinde çocuğu nereye götüreceksin ha? Bana bak.
Çekil.
Oğlumu alıp gidemezsin hiçbir yere. Duydun mu?
Öyle bir çıkar giderim ki bu evden. Ben seni uyarmıştım. Bunun senin son şansın olduğunu sana söyledim.
Ya kıza yardım ettim. Sokakta kaldı kız.
Ne yardımı ya? Kim inanır buna? Ben senin söylediğin hiçbir söze inanmıyorum bundan sonra. Yardım ediyormuş.
Ya, gel.
Aysel, getir şu valizi.
Gel oğlum gel. Gel.
Bırak çocuğu.
Efendim ben bavulu getirdim.
Getir şuraya, koy şu çocuğun eşyalarını.
Bak Yıldız, ver çocuğu bana. Ver, ver, ver. Sak sakinleş oğlum.
Sen benim çocuğumu alamazsın.
Sak.
Eğer çocuğunu çok düşünüyorsan Leyla'ya ev açmayacaktın.
Ya ağlıyor çocuk. Çocuk ağlıyor.
Aysel.
Bana bak, sen de bırak o şeylere. Sinirlendirme beni. Yıldız. Ya bir dinlesene beni. He? Niye dinlemiyorsun beni? Bana bak. Sen geçen sefer yaptığın gibi o Emir denen çocuğun evine mi gideceksin?
Eğer Emir'in evine gitmemi istemiyorsan Halitcan'a aldığın evi bir an önce döşersin. Çünkü ben bu evde bir dakika daha kalmayacağım Halit.
Bana bak, anlamadan dinlemeden geri dönülmeyecek kararlar alıyorsun ona göre.
Ben en baştan sana hiç dönmemeliydim. En büyük aptallığı seni affettiğim zaman yaptım.
Ne demeye çalışıyorsun sen ya? Bir anla beni, bir dinle. Bunlar aşılamayacak sorunlar değil ki.
Bizim bir tane sorunumuz var, o da sensin. Senin hiçbir zaman değişmemen. Ya Halit, bu kadar sinirine, bana kötü davranmana rağmen her seferinde seni affettim. Ama aldatılmayı bir kere daha affetmeyeceğim. Sen bu çocuğu da beni de hak etmiyorsun.
Ya öyle bir şey yok diyorum sana. Bir dinle, bir dinle, bir dinle.
Neyi dinleyeyim?
Yahu bir dinle sen beni diyorum. Kendi kendine niye karar veriyorsun?
Hala konuşuyor musun Halit sen?
Ya sen...
Hala konuşacak yüzün var yani.
Bağırma.
Senin yalanlarını daha fazla dinlemeyeceğim.
Bağırma.
Eğer el kadar bebeğin olduğunu farkındaysan o zaman o kıza ev açmadan önce Halitcan'ı düşünecektin.
Daha çocuğumuz küçücük, büyüyecek o.
Babasız büyüyecek senin yüzünden.
Hayır, birlikte büyüteceğiz. Gel oğlum.
Birlikte falan büyütmeyeceğiz.
Ha bir dakika.
Senin yüzünden çocuk babasız büyüyecek.
Bir bana bak Yıldız. Gel oğlum gel.
Aysel bırak oğlumu bırak.
Ver o.
Efendim?
Ya al.
Aysel aç şu valizi, topla eşyalarımı çabuk.
Açma, karışma sen. Çık dışarı. Hadi.
Halit açarsın velayet davasını.
Çocuk. Yıldız bana bak, sinirlendirme be. Ver al.
Defol git diyorum sana.
Bak.
Defol git.
Ba. Aşağıdayım ben. Hadi bakalım gidebilecek misin?
Tamam anneciğim. Tamam anneciğim, özür dilerim. Özür dilerim anneciğim. Özür dilerim anneciğim. Tamam anneciğim.
Yıldız Hanım ben ne yapayım?
Git eşyalarımı topla. Tamam aşkım.
Bir sakin olsaydınız efendim.
Ya Yıldız. Ya Yıldız saçmalama, nereye gidiyorsunuz ya? Yapma. Sakin ol biraz ha.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun ya? O gecekondudan bozma eve götürüp çocuğu hasta edeceksin.
Hiçbir şey olmaz.
Ne demek bir şey olmaz?
Zehra ağlı ve Halitcan'ı.
Şuraya bak ya. Kafasında bir şey kurmuş, onun peşinden gidiyor.
Hmm. Bizi bırakacak mısın Yıldız ya?
Öpeyim sizi. Merak etme Erimcim. Üzülme tamam mı?
Bari nereye gittiğini söyle, biz gelelim.
Emir'in evinde olacağım. Halitcan'ı görmeye gelirsiniz. Biz zaten görüşürüz.
Temelli bir yere gitmiyor. Geri gelecek.
Halit sen sus.
Ya görüyorsun değil mi? Durup dururken herkesi üzüyorsun.
Evimi hazır et yeter. Seninle mahkemede görüşeceğiz.
Ya. Ver oğlumu, öpeceğim. Oğlum, Halitcan, oğlum.
Alayım yeter.
Dur, sakin ol, sakin ol.
Görüşürüz çocuklar.
Görüşürüz Yıldız.
Oğluma iyi bak, geleceğim ha.
Gelme Halit.
Nasıl yaparsın baba ya?
Bir şey yaptığım yok benim. Gitti gelecek.
Ben hiç zannetmiyorum baba geleceğini.
Ben de.
Olay büyümesin diye izin verdim gitmesine. Hepsi bu kadar. Ben şimdi odama gidiyorum. Aysel gelince bana uğrasın.
Baba.
Ne var oğlum?
Yıldız doğru mu söylüyor?
Yıldız abartıyor. Hepsi bu.